Ay burçları eğer tutulma alıyorsa duygularında, anne hayatlarında, sağlıklarında büyük değişimler, dönüşümler olabilir. Mesela ben Güney Ay düğüm aslanım. Özellikle bu otuz üç yaşına kadar benim tamamlamam gereken bir misyon. Venüs retroları her zaman şunu gösterir. Büyük bir değer kaybıdır insan için. Mesela Atatürk de Venüs retrosunda ölmüştür. Türk milleti için çok büyük bir değer kaybıdır. Bir de karma astrolojide şöyle bir durum vardır. Samsara dediğimiz döngüler. Bir Kızılderili atasözü var, diyor ki sen dersi öğrenene kadar o sınav devam eder. Evet, yani ölüm anından çok kısa bir süre sonra oradaki haritayı açıp ne oldu şimdi, ne olacak, tekrardan bedenlenecek mi? Bunları hesaplayabiliyorsunuz aslında. Ben özgür iradenin en büyük yasa olduğunu düşünüyorum. Aleister Crowley diye bir adam var.
İpek Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Çok teşekkür ederiz. Bugün en sevdiğimiz konu astrolojiyi konuşacağız. Sizinle birazcık doğru bilinen yanlışları burada düzeltmek istiyoruz. Yardımlarınız lazım.
Tamam, tabii ki seve seve.
<laughs> Çünkü astroloji çok deniz derya bir alan ve çok gerçekten herkesin yorum yapabildiği bir yer olabiliyor bazen.
Hı hı.
Hemen başlayalım. Kolektif olarak hangi burçların kadersel değişim dönemine girdiğini söyleyebiliriz.
Çok uzun zamandır ay düğümleri hattı balık ve başak aksında, doğal olarak güneş burçları, ay burçları, başak ve balık aksında olan kişileri gerçekten çok büyük bir değişim ve dönüşüm bekliyor. Yılda ortalama dört tane tutulma olur. iki tane ay tutulması, iki tane güneş tutulması şeklinde. Bu sene de bunlar başak ve balık aksında olduğu için yerleşimleri balık ve başakta olanlar çok büyük bir etkileşim altında.
Yani onların karmalarına mı bakmaları gerekiyor, böyle açığa çıkan karmalara?
Yani güneşte eğer tutulma aldığı şeyler kendi kariyer planlarında büyük değişiklikler olabilir. Ay burçları eğer tutulma alıyorsa duygularında, anne hayatlarında, sağlıklarında büyük değişimler, dönüşümler olabilir. Mars'ta vermiş oldukları hayata karşı akıtmış oldukları emek, efor, bunlarla alakalı değişim, dönüşüm yaşayabilir. Eğer bir Venüs Başak insanı ise bu karşımızdaki aşk hayatında, sevgi dilinde, eğer bir kız çocuğu sahibi ise kız çocuğunun hayatında önemli değişiklikler olabilir gibi gibi.
Peki, şimdi Güney Ay düğümleri de çok konuşuluyor ve herkesin orada da bildiği bir şeyler var.
Hı hı.
Ama tabii nedir gerçek?
Evet.
Güney Ay düğümünün etkisi bir borç gibi mi çalışır?
Borç gibi çalışabilir ama buna bu şekilde yaklaşmamak da gerekir. Çünkü şöyle, her insan bir ay düğümü hattında doğar ve bu doğum hattındaki enerjimiz aslında güney ay düğümünde yedi dokuz geçmiş yaşam ben hangi enerjiyi deneyimledim? Mesela ben güney ay düğümü aslanım. Bir güneşim aslanmış gibi olmayacağım ama oradaki aslan temasındaki olaylar ne? Ben aslında en iyi bildiğim şey bu. Ve kuzey ay düğümü kova olarak ne öğrenmem gerekiyorsa aslında burası benim bilmediğim bir alan. Güney ay düğümü borç olarak çalışmaz ta ki onun diyetini ödemediğin zaman. Yani şu şekilde, ben orada bir ruhsal deneyim alanında en bildiğim yerdeyim. Oradan bir güç alacağım. Özellikle bu otuz üç yaşına kadar benim tamamlamam gereken bir misyon. Hayatımda ruhumun hiç deneyimlememiş olduğu kuzey ay düğümüne bir yolculuğa çıkacağım.
Oradaki deneyim alanını heybeme katarak hiç gitmediğim o kuzey ay düğümü, kendim için konuşursam kova enerjisine kendimi hizalamak durumundayım. Yani biraz daha kolektife hizmet etmek, toplumsal olayları anlayabilmek, ondan sonra hangi evinize düşüyorsa o ev bazında bir sorumluluk alanı alabilmek gibi gibi değişir bu. Yani özellikle otuz üç yaşına kadar orada bir konfor alanı olarak takılabilirim ama otuz üç yaşından sonra artık kuzey ay düğümüme ilerlemem gerekiyor. Eğer artık bu noktada ilerleyemezsem orası haritamda ikinci bir Satürn olarak çalışıyor ve karmik bir borç gibi sorumluluk almam gereken bana bir ekstra bir alan açıyor.
Neden otuz üç yaş?
Çünkü şöyle, otuz üç yaş o kadar önemli bir yaş ki insanın doğum anındaki güneşi tekrar otuz üç yaşında aynı saniye ve aynı dakika olarak tekrar doğuyor. Bizim biliyorsunuz ki dünyamız eğik. Yani yirmi üç küsür derece bir eğimimiz var. Ve bundan kaynaklı, presesyondan kaynaklı, bu eğimden kaynaklı güneşimiz hiçbir doğum günümüzde tam anlamıyla aynı derece, aynı dakika doğmuyor. Mesela ben normalde yirmi bir Ekim doğumluyum ama bu sene güneşim solar return olarak yirmi Ekim'de doğmuş oldu. Bunun gibi. Sadece otuz üç yaşında, altmış altı yaşında ve doksan dokuz yaşında ve Allah ömür verirse de diğer otuz üçlü katlarda görebilirsek onları. Aynı derece, aynı dakika bir doğum gerçekleşiyor. Ve bakıldığında Hazreti İsa mesela otuz üç yaşında vefat edip gökyüzüne gidiyor. İnsan bedeninde otuz üç omurumuz var. Tekrardan cennette dirileceğimiz yaşın otuz üç olduğu söylenir. Doğal olarak güneşin, yani Tanrı'nın seni yaratmış olduğu derece ve dakikada tekrar aynı doğum anına hizalanma otuz üç yaşında denk geldiği için burada artık senin bir ruhsal uyanışa girmen, gerçekten yaşamdaki güneşini parlatman adına bir varoluş sergilemen gerekiyor. Ama insanoğlu biraz konformist olduğu için o konfor alanında takılıp ruhsal plandaki gitmesi gereken yola gidemezse işte orada bir gerçekten artık borç ilişkisi gibi enerji verebiliyor Güney Ay düğümü.
Evet, bir de meşhur retrolar.
Evet.
Şu anda da çekiyoruz videoyu, retro değil ama yayınlandığında retro da olabilir miyiz acaba?
Ne zaman yayınlanacağız?
Yaklaşık bir on on beş günü bulur.
Olabilir, evet, Merkür Akrep Retrosu.
Değil mi? Peki retrolarla ilgili de karmaların açığa çıktığı dönem mi yoksa karmayı dönüştürmek için fırsat zamanı mıdır?
İkisi de. Çünkü biz dualitede yaşıyoruz. Yani insan boyutu maalesef mi diyeyim ya da artık bilmiyorum. Bu ruhsal planda, dünya ortamında iki kutuplu olarak bir şeyleri anlamlandırabiliyoruz. Beyaz, siyah gibi. İşte iyi kötü gibi. Doğal olarak hem geçmiş zamanlarda yaşamış olduğumuz eylemlerin tekrardan önümüze gelmesi adına bir sınav zamanı oluyor. Hem de bu sınavı geçmek için aslında bir fırsat olarak kullanabilirsek askıda bıraktığımız ya da yarıda kalmış olan her şeyi tekrardan bir sorumluluk alıp bitirmek adına da güzel çalışabiliyor. Ben retroları severim.
Öyle mi? Bazı kişilere retro yarıyor, bazılarına yaramıyor galiba, değil mi?
Evet, doğum anında eğer bir retro pozisyonla doğmuş iseniz bu aslında sizin için bir avantaj olabilir. Yani dünyada retrolu doğup da zihin yapısı, akıl yapısı, sevgi lisanında ya da eylem planında gerçekten alacaklı olduğu bir dünyasal nimet olabilir. Ya mesela Diyelim ki en basitinden Merkür Retro ile alakalı çok fazla yazıp çizilir bir şeyler ama aslında bu şu demek: eğer bir insan Merkür Retro ile doğmuşsa doğum haritasında, ya bir dakika benim zihnime bir şey takılı kaldı. Ben bir alanda o kadar takılı kaldım ki eğer bu alanı bir avantaja çevirebilirsem bu benim en büyük gücüm olabilir. Fatih Sultan Mehmet, Merkür Koç Retro, muhteşem bir savaş dahisi değil mi? Yani İstanbul'u fethederken o Merkür Koç Retrosu'yla aslında belki bir dahiyane fikirle bir fetih gerçekleştirdi. Ya da bakıyorsunuz dünyanın en büyük matematikçileri Merkür Balık Retro. Doğal olarak bakıldığında bir şeyleri keşfeden insanların zihnine bir şey takılı kaldığında orası gerçekten hani bir dakika ben bunu oynayacağım ya, bir şeyler var burada. Ya da dünyanın en iyi estetik doktorları Venüs Retrosu'yla doğuyor. Çünkü güzelliğe takıntılı. Aslında bu şekilde bakarsak belki retroyu avantaja çevirmek, ay işte başıma bir şey mi gelecek, elektrik almayayım şimdi noktasından gibi bir yerden değil de e ben bunu nasıl bir avantaja çevirebilirim de fırsatı olabilir hepimiz için.
Kesinlikle. Peki biraz da aşkı konuşalım. Aşk karması dediğimiz şey gerçekten iki ruhun sözleşmesi midir yoksa bilinçaltı tekrarlar mı?
Yani şöyle, aslında bilinçaltı tekrarları dediğimiz şey on ikinci ev pozisyonu veya ayın özel pozisyonlarından bunu görebiliriz. Mesela güney ay düğümüyle ayı kavuşmuş bir insanın gerçekten bilinçaltıdan gelen dürtüleri çok fazla olur kendi yaşamında. Ve buna bağlı olarak bir şeyleri gerçekten çok kolay kaybedebilirler ya da çok kolay sahip olmak isteyebilirler. Çünkü dürtüsel alanları sürekli onları provoke edecektir bir şeyleri harekete geçirebilmek için. Aşk karması dediğimiz şeyler var, evet. İki ruhun kendi tekamülleri boyunca yarıda kalmışlıkları, tamamlanamamışlıkları söz konusu olabilir. Bunları sinastride görebiliyoruz biz astrolojik karşılık olarak. Yani iki haritanın A ve B kişisinin iç içe haritası konarak bir uyum, senkronizasyon aranıyor. Ve eğer Güney Ay düğümü tarafından bir tutulma var ise, yani birinin Güney Ay düğümü karşı tarafın Venüs'üyle kavuşmuş, Mars'ıyla kavuşmuş, Ay'la kavuşmuş, Güneş'le kavuşmuş. Bunlar gerçekten çok büyük döneler olabiliyor. Geçmiş yaşamda biz birbirimizi tanıyorduk demek için. Ve burada gerçekten eğer ruh haritasına bakılırsa, ya bir dakika olay burada ne aslında, ben bu insanı neden çekiliyorum, anlam veremediğim bir şekilde neden bir aramızda bir çekim var dediğimiz noktada işte orada nokta atış. İsterseniz bunu devam ettirebilirsiniz ya da özgür irade, o benim için çok önemli bir şey. Çünkü ben özgür iradeden üstün bir yasa olmadığını düşünüyorum. Ya bunu tamamlarsın bu yaşamda, ama burada önemli olan şey tekrardan o birlikteliği sürdürürken de tekrar bir karma yaratabilirsin. Yani ben bu insanla geçmişte bir ilişki yaşıyordum. Bu yaşamda da yaşıyorum ama bunun kusursuz bir birliktelik olmasına gerek yok. Birbirimize karşı tekrardan eylemlerimizden doğan bir hakkaniyet veya hakkaniyetsizlik geçmiş olabilir ya da geçecek olabilir. Ama özgür iradeyle de yaşamak istemiyorum ben kardeşim bunu, seninle muhatap olmak istemiyorum deyip çekip gidebilirsin de.
Her şey nasip.
Nasip.
Gün sonunda zaten hep öyle oluyor.
De.
Kısmet, nasip.
<laughs> Peki şimdi bir de aşkın retrosu Venüs değil mi?
<laughs> Aşkın retrosu Venüs. Venüs tabii ki bir aşk gezegeni, bir kadınlık gezegeni, bir dişil enerji gezegeni, dünyanın gezegeni. Venüs boğa gerçekten dünya ve tabiat anayla oldukça bağlantılı. Venüs'ün aşk karması ile ilgili çok büyük bir zaten refere edilen bir noktası var. Eğer bir insanın güney ay düğümü Venüs tutuşuyorsa veya onun daha farklı boyutunda bir Lilith tutuşuyorsa, yani iki sinastride gerçekten orada bir şeyler var demektir.
Peki Venüs'ün retro olduğu zamanlarda eski ilişkiler karmayı temizlemek için mi ya da değiştirmek için mi diyelim gelirler yoksa tekrar sınanmak için mi?
İkisi de aslında Venüs çok önemli bir gezegen. Çünkü biz dünya gezegeni olarak aslında dünyaya dışarıdan bakın, Venüs ve Mars'ın arasında dönen bir gezegendir. Aslında biz sevme halimizle eylemlerimiz arasındaki bir boyuttayız. Doğal olarak ben birini yanlış seversem ve yanlış eylem gösterirsem her zaman dünyasal boyutta bunun bir karşılığı söz konusu oluyor. Venüs de bir pentagram çizer. sekiz yıllık döngüleri vardır Venüs'ün ve bu pentagram çizişinde, yani pentagramı bilirsiniz, beş köşeli bir yıldızdır ve bu Da Vinci'nin çiziminde de vardır. Biz aslında bir kırka kemale ermek durumundayken bu Venüs'ten geçirdiğimiz sınavlara gireriz. Doğal olarak aslında her Venüs retrosu bizim büyük ölçekte <laughs> kırk yıllık, hani insan yaşamı biraz kısıtlı olduğu için kırk yıllık, seksen yıllık ya da sekiz yıllık parametrelerde hayatımızı etkileyen olgular açar. Ben mesela sekiz yıl önce birini kaybetmiş olabilirim hayatımda. sekiz yıl sonra onun yerine daha farklı bir olay ve olgu bana bir maddi değer, bir sevgi, bir aşk olarak gelebilir. Mesela ben e, kendi babamı bir Venüs retrosunda kaybettim. sekiz yıl sonra aynı tarihlere yakın oğlum doğdu gibi. Ve benim oğlumla babam çok benzer.
İlginç.
Evet.
Allah rahmet eylesin babanız için.
Teşekkür ederim. Yani iki Venüs Aslan retrosu. Bu arada Venüs retroları her zaman şunu gösterir. Büyük bir değer kaybıdır insan için. Mesela Atatürk de Venüs retrosunda ölmüştür. Türk milleti için çok büyük bir değer kaybıdır. Ama bakıldığında, takip edildiğinde, büyük senkronlarla bakıldığında işte o kaybettiğin değer sana enerji hiç ölmez mantığıyla çok büyük bir kazanım olarak tekrardan gelebilir.
Peki e, haritada aynı hatayı tekrar etme eğilimini gösteren göstergeler nelerdir?
Bizi hataya sürükleyen her zaman duygularımızdır ve dürtülerimizdir. Eğer biz duygularımız ve dürtülerimizi anlamlandıramıyor isek, neyi neden yaptığımızın farkındalığına bir şekilde erişemiyor isek, gerçekten aynı hataların etrafında döner dolaşabiliriz. Bunu astrolojik yerleşim olarak Güney Ay düğümümüze yerleşen gezegenler bizim için çok büyük bir tetik mekanizmasıdır. Özellikle Güney Ay düğümüyle Ay kavuşuyorsa gerçekten aynı hataların etrafında döner dolaşabilirim. Bir de karma astrolojide şöyle bir durum vardır. Samsara dediğimiz döngüler. Ruh tekamül çarkında aynı hatayı birçok kez yaptığından kaynaklı bir girdaba girer.
Bu girdaba giriş de aslında kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüne yapışmış olan gezegenlerden gözükür. Eğer benim güney ay düğümüme yapışmış bir gezegen varsa ve aynı zamanda bunun karşıtlık prensibinde bir de kuzey ay düğümüme yapışmış bir gezegen var ise bu gerçekten çok büyük bir samsara döngüsünde olduğumu gösterir. Aynı hataları yaşamlar boyunca yapmış olduğumu gösterir. Mesela yanlış hatırlamıyorsam Prenses Diana'nın haritası böyle bir haritaydı. Ve bu benim gerçekten bir girdap halinde olduğum için ruhsal planda çıkışımın çok zor olduğu, gerçekten kendime çok büyük bir farkındalık katarak ancak bu girdaptan çıkabileceğimi gösteren zorlu bir konumdur.
Peki karmik borcun ödendiği ya da tamamlandığını nasıl anlarız?
Hı hı. Bu çok zor. Çünkü şöyle bir şey, bir Kızılderili atasözü var, diyor ki sen dersi öğrenene kadar o sınav devam eder. Burada eğer bir borç ilişkim varsa benim yaşamda vermem gereken, artık o sorunun sınavına girmiyorsam vermişim demek olabilir. Bir de çok özel hesaplamalar var. Gerçekten ölüm anıyla, ruhun ölüm anıyla, yani bedenle olan ilişkimizin kesilme anıyla ayın pozisyonu ve bunu ne kadar söylememi bilmiyorum. Gömüldüğüm zamanki üzerime son toprağın atıldığı andaki ayın pozisyonu eğer çok özel pozisyonlarsa yıldız grubu olarak ben bazı şeyleri gerçekten vermiş olabilirim. Borç olarak artık yani. Kapanmıştır yani o sayfa benim için.
Defterler kapanmıştır diyorsun.
Evet, bazı insanlar vardır mesela, mezar taşı olmaz. Bunun karmik sebebi artık dünyasal boyutla da alakalı ilişkinin kesilmesi olabilir. Bu çok derin bir mevzu.
Evet, öyle hissettim.
Hı hı.
Yani dünya ile ilişkisinin kalmadığını mı gösteriyor?
Reenkarnasyon çarkının tamamlandığını da fark edebiliriz burada. Daha minimalist bir yaklaşımla borç varsa eğer hani yaşamda ödenmesi gereken, onun da artık o sorumluluktan kurtulduğunu öngörebiliriz.
Çok ilginç. Çok da mantıklı ama.
Evet. Evet ama ben bu konuda biraz çalışmalar yapmıştım ve sonra burayı yarım bırakmaya karar verdim. Çünkü bence ruhsal planda ruhlar rahatsız edilmeyi sevmiyor.
Değil mi?
Evet.
Özellikle böyle durumlarda bence hiç sevmiyorum.
Evet, yani ölüm anından çok kısa bir süre sonra oradaki haritayı açıp ne oldu şimdi, ne olacak, tekrardan bedenlenecek mi? Bunları hesaplayabiliyorsunuz aslında. Nerede doğacak şimdi? Bunun telaşına giriyor olmak, ondan sonracığıma karşı tarafında ne olursa olsun beden hakkı ölmüş olabilir ama ruhsal planda da bir dokunulmazlığı var ya, oraya sanki ihlalmiş gibi geliyor. Ben kendi deneyimlerimden böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden <laughs> kurcalamanın çok mantıklı olmadığına kanaat getirdim.
Sizin yeniden doğduğu zamanı keşfettiğiniz kişiler mi var yani araştırmalarda?
Var bir tane, evet.
Çok kurcalamayalım burayı diyorum sanki. Ben içimden <laughs> söylemeyeceksiniz bir şey ama.
Evet. Evet, evet.
Peki. Karmik bağlantılar rüyalarda ya da tesadüflerde kendini nasıl gösterir?
Eş zamanlılıklarla gösterir. Eş zamanlılıklar gerçekten takip eden insanlar için çok büyük bir uyanış ve farkındalıktır. Bu eş zamanlılık kavramını bizim hayatımıza katan yakın tarihteki en önemli insan Jung. Aslında diyor ki semboller ve eş zamanlılıklar Tanrı'nın bir şekilde sizlerle konuşma biçimi. Biz her ne kadar et bedenden olduğumuzu düşünsek de aslında içimizde bir ruh var ve bu aslında duyargaları kapalı bir şey değil. Doğal olarak görmüş olduğum rüyaları sadece bilinçaltına yormamam gereken bir yerden de ele alabilirim. Yaşamış olduğum hayatta farkındalıklarımla keşfetmiş olduğum, görmüş olduğum, tanık olmuş olduğum eş zamanlılıkları bir şekilde bir anlama, anlam yükleyebilirim ve bunu bir işaret olarak alıp ona göre bir eylemi yapıp yapmayabilirim gibi. Ve bununla beraber bence ne olursa olsun insanın ruhunda çok özel Tanrı ile bağlantılı olduğu bir katman var. Bu rüyanın ve eş zamanlılığın ötesinde bu inner God dedikleri bir şey var. Yani içsel olarak bir sezgiselliği var insanın ve bu naturamızdan geliyor yani. Ne olursa olsun bu yin yang dediğimiz meselede benim içimdeki mesela her erkeğin içinde bir dişil enerji, her kadının içinde bir eril enerji var ya, o dişil tarafımız ne olursa olsun hepimizde var olduğu için bir sezgisellik veriyor. Yani ben bir şeye denk gelmesem de, bir rüya görmesem de içimden gelen bir ses benimle alakalı gerçekten yüksek bir doneye veri olabilir. Tabii ki burada onu dikkate alıp almamak benim tercihimdir. Ama sezgisellik de bence işin bir boyutu.
Kesinlikle. Sezgiler yanılmıyor bence de. Peki haritada Şiron ile ay düğümü teması geçmiş yaşam yaralarını mı anlatır?
Kesinlikle anlatır. Bununla beraber çok özel de bir konumdur bu. Şöyle, Şiron dünyada doğan önemli bir tanrı diyeyim. Yani arketipsel olarak bakıldığında mitolojik hikayesine bizim bir şekilde yaralarımızı anlatsa da, çünkü dışlanmış annesi ve babası tarafından istenmemiş bir sentuaro. Baba tanrı Satürn, anne ise bir ölümlü. Ama yüksek yargı makamı Jüpiter yani Zeus onları yargılamasın diye ikisi at kılığına girerek, çiftleşerek Şiron dünyaya geliyor ve yarı at. O kadar bilge ki ama doğumu sırasında çok çirkin doğduğu için babası tarafından ve annesi tarafından istenmiyor ve sahipleniliyor ve sahiplendikten sonra birçok sanatın, şifanın tanrısı oluyor gibi bir şey. Aslında Şiron çok değerli ama orada bir yara var çünkü bir dışlanıyor ya anne baba tarafından ve aslında psikolojik olarak anne ve baba bizim ilk tanrımız. İlk doğduğumuz anda annemizi görüyoruz, babamızı görüyoruz ve sıfır on dört yaşına kadar gerçekten karmik olarak onlara bir şeyler göstermek için var oluyoruz. İşte Şiron burada devreye girdiğinde diyor ki ya bir dakika, evet senin bir yaran var ama burada kurban etme kendini, bu yaranın mahkumu hissetme ve yarandan bilgelikle tekrardan bir doğuş sergile. Yarası olanlara senin gibi destek ol ve oradan artık şifayı bul. Bilgiyle çok büyük bir bağlantısı vardır ve Güney Ay düğümü Şiron kavuşumu olanlar inanılmaz bilgelik enerjisinde olurlar. Türkiye'ye ruhçuluk akımını getiren Bedri Ruhselman'ın haritasında Güney Ay düğümü Şiron kavuşumu vardır. Geçmiş yaşamlarını çok iyi hatırlarlar. Bilgiyle gerçekten insanlara ışık olmak için yaratılıştan gelen bir enerjiye sahiptirler. Geçmiş yaralarını hatırlayabilirler ama bunun çok üzerinde bir bilgi taşıyıcısıdırlar. Bunu akıtmak da çok önemlidir. Ben de Güney Ay düğümü Şiron kavuşumluyum.
Belli.
<laughs>
<laughs> <laughs> Siz de ilginç konularla çünkü ilgileniyorsunuz bence. Sizden çok derin konular çıkacağından eminim.
E ben de ay akrebim ve Plüto kavuşumlu, doğal olarak derin olmayan bir şey beni tatmin etmiyor zaten.
Etmiyor değil mi?
Evet.
Peki karma astrolog olarak özgür irade ile kader planı arasındaki dengeyi nasıl tanımlarsınız? Bence çok önemli bir soru.
Ben özgür iradenin en büyük yasa olduğunu düşünüyorum. Aleister Crowley diye bir adam var. otuz üç dereceden mason. Ama kendinin ayrı bir dini var artık, yani o konuma gelmiş bir noktada. Telema yasası diyor buna. Sevgiden büyük hakikat yoktur. Sevgi en büyük yasadır. Özgür irade en büyük yasadır diye. Aslında farklı bir perspektiften baktığında ışık mekanizması, yani sevgi dedi, ışık olma, ondan sonra ve özgür irade nitelikleriyle yaşama baktığında onun gözünden, onu asla onaylamıyorum çünkü malefik bir adam, çok ciddi kara büyüyle uğraşan bir adam. Ama aa ya bu doğru diyor falan dediğim noktaları da çok fazla var ve ben açıkçası özgür iradenin her şeyden üstün olduğunu düşünüyorum. Özgür iradeyle yapmış olduğumuz her eylemin bizim için yeniden bir oluş ve yok oluş açtığını düşünüyorum. Doğal olarak etki tepki mekanizmasından kaynaklı da bir karma oluşuyor burada. Benim tamamen isteyip istememem dışında bir olayın aslında insanın özünden gelen bir varoluşa karşı bir özgür irade mekanizması yansıtması demek istiyor Aleister Crowley. Ben de ona bu noktada katılıyorum. Yani benim özgür irademi ipek olarak icra etmem gerekiyor. İpeğin üstüne bir maske takıp ya da başkaları bir şekilde dedi diye bir irade göstermek değil, gerçekten varoluşumdan kaynaklı ve benim materyalime uygun olan iradeyi göstermemin özgür irade olduğunu söylüyor. Ben de bu noktada insanların özgür iradesiyle kaderine yön verebileceğini, kaderin yazılmış çizilmiş oldu bitti. Tanrı'nın gözünden bakarsak bu arada böyle. Tanrı'nın katından insanoğlunun yaşamına bakıldığında her şey oldu bitti, kıyamet de koptu, her şey yok oldu, var ve yok oluş arasında bir noktadayız. Ama biz insan olarak bir şeyleri deneyimlerken o noktadan hayata bakamadığımız için sanki bir otobüs var, sen duraktasın, o otobüs gelir, binip binmemek sana kalmış. Zaten reenkarnasyonu oluşturan da bu. Bilmek istemediğim zaman bilmiyor, bilmediğim için, o dersi almadığım için tekrar ediyor olay. Ama ben Tanrı'nın kuklası değilim. Özgür iradem olduğu için sisteme göre sürekli girip çıkıyorum. Ne zaman gerçekten olayı anladığımda bir şekilde bana verilmiş ya da benim yapmış olduğum sorumluluk çerçevesindeki, bu benim Satürn'ümden gözükür, olayları gerçekten ele aldığımda ruhsal planda oyundan çıkabiliyorum. Özgür irade her şeydir ve ondan üstün yasa yoktur.
Evet. Özgür iradeyi fark etmek de önemli ama belki, değil mi?
Kesinlikle. İşte burada aslında bizi yaşam çarkından çıkartan nokta balık enerjisidir, balık burcudur. Koç burcunda biz yaşama başlıyoruz. Kahramanın yolculuğundaki en bebek enerji orası. Her e, güneş burcumuz aslında bize bir referans noktası veriyor. Ben kahramanın yolculuğunda neredeyim?
Nasıl bir enerjideyim? Ve artık buradan çıkmak için, yani üç yüz altmış derecelik çarkta balık noktasına geldiğimde benim on iki burcu heybemde taşıyor olmam, onun farkındalığıyla artık daha bütünsel bir noktadan ve ilahi plandan yaşama bakıyor olmam ve koşulsuz sevgiyle aslında ya yapan yaptıran o belki ya da benim ondan başka gördüğüm bir nokta yok. Aslında her şey o dediğim noktadan yaşama baktığımda benim için aslında çark bir şekilde tamamlanmış oluyor.
Evet İpek Hanım, vallahi çok keyifli bir sohbetti astrolojiye dair. Çok konuşamadığımız şeyleri konuştuk sizinle.
Hı hı.
Ee, çok güzel bilgiler. Var mı eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz son bir şey?
Hayır, sizin sorunuz varsa alabilirim.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ne demek, rica ederim.
Ee, size çok sorumuz olur ama maalesef video süreleri hep kısıtlı biliyorsunuz.
<laughs> Tabii.
O yüzden çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ne demek?
Tekrar tekrar bekleriz.
Evet, inşallah.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.